Psikolojik anlamda vicdanın tanımı akılla sınırlanmış. Vicdanın tanımını psikolojik anlamdaki kavramsal olarak vicdanı bir daha tanımlayalım arkadaşlar. İnsanın iyiyi kötüyü, doğruyu yanlıştan ayırabilme kapasitesi bir kişilik özelliği olarak tanımlanmıştır. Yani ben herhangi bir şekilde düşünürken, bakın sadece e, yaparken değil, düşünüyorum, niyet ediyorum, e, bir, bir şey yapmaya çalışıyorum ve bu niyetimi kendi içimdeki temel değerlerime göre sorguluyorum, yargılıyorum. Böyle bir kapasite, kapasitem var. Şimdi vicdanı böyle tanımladığımızda, yani akılla sınırladığımızda vicdanın körelmesine de kapı açmış oluyoruz. Böyle, böyle dersek vicdan, evet yani ben akılla evet böyle böyle içimde benim temel değerlerim var, temel değer yargılarım var. Evet ve ben e, bir şey yaparken değerlerimle uyumlu mu bu, içimde içselleştirdiğim sesle bu doğru mu yanlış mı diye ölçüp biçip tartıyorum. Ve sonra ne yapıyorum? Şunu görüyorum. Aa, yanlış yapanlar önden önden gidiyor. Aa, geri kalıyorum ben. E, yanlış yapılıyorlar böyle böyle. E, yani bir sürü yanlış yapan kardeşimi annem daha çok seviyor. E, ben mü- mükemmel evlat olarak dışlandım. En, en, yani ben en mükemmel evladım, beni sevmedi. Ya da iş yerinde Allah Allah kaytarıyorlar, izin alıyorlar, işleri bana yıkıyorlar falan. Aa, benim önüme geçiyorlar. Oradan birisi adam buluyor, yükseliyor falan. Şimdi bizler eğer hani ahlaki değerlere benim içimde oluşmuş, annemden, babamdan, toplumdan, öğretmenlerimden öğrendiğim ahlaki değerlere göre benim davranışlarımı yargılama kapasitem olarak baktığımda vicdanım körelmeye mahkumdur arkadaşlar. Vicdanım körelir. Giderek daha acımasız bir insan olurum. Eğer vicdanı böyle tanımlarsam, akılla sınırlarsam kalbimden kopmak garanti. Yani garanti kalbimden kopuş garanti ve kötülüğe doğru meyilli ve giderek daha acımasız. Ya ne olacak ki? Hani normal gelir. Giderek normal gelmeye. Herkes yapıyor. Herkes torpil yapıyor. Herkes torpil, torpilsiz olmaz ki. Herkes öne geçiyor. Fırsatını bulan, adamını bulan. Ya boş versene yani. Aa, hani başkalarının duygularını giderek önemsemeyen, empati yeteneğini kaybeden ve aslında burada olan şey şu: insanlığımız zeminini kaybediyor. Merhametten kopuyoruz. Sadakatimiz kendi kalbimize olmuyor. Sadakatimiz neye? Sadakatimiz kurumlara, sadakatimiz görevlerimize. Yaptım mı yaptım, boş ver ya işte. Hani adam diyor ki ne istiyorsun? Ya çalışıyorum, işte evine ekmek getirdim, zamanında geldim, çocuklarına harçlık verdim, daha ne istiyorsun diyor mesela eşine. Yani ben görevlerimi yaptım, evime getiriyorum. İşte gidiyorum, zamanında geliyorum, gidiyorum. Kadın diyor ki ama öyle değil ya, başka şeyler var. Ne var yani başka şeyler? İşte tatile de götürdük yılda bir kere. Böyle olduğunda, böyle tanımladığımızda sadakatimiz de aklımıza olduğunda, yani sadak, akılla tanımladığımızda o zaman bir görevler, böyle yapılacaklar listesi, görevler, kurumlar, sadakatimiz görevlerimize, sadakatimiz kurumlara, sadakatimiz aklımıza.
Yaptım mı yaptım. Hani o yaptım mı yaptım, yaptım bitti. Hani oldu bitti, hep oldu bittiye getirmek. Hani hiçbir his yok. Çocuk diyor ki ben ödevimi yaptım. Ay yaptın da dur bakalım bir öğrendim mi, bir keyif aldın mı? Ödevlerim bitti. Bugün yüz soru çözdüm. Bugün üç çeşit yemek yaptım. Tamam, bu raporlar bitti. Hani bizim o çok bazen hani e, önemsediğimiz, özendiğimiz, Avrupa'da insanlar şöyle böyle. Avrupa'da insanlar arkadaşlar evet herkes işini çok güzel yapıyor. Sadakat, yani görevler, ahlak. Hani orada herkes çok, evet orada bir ahlak tanımı var. Ahlak az önce söylediğim gibi yani ahlak içeride bir takım içselleştirilmiş değerler var. Bunlara uyarsanız ödüllendiriliyorsunuz, uymazsanız ceza. Herkes işini çok düzgün yapıyor, doğru. Ama o işe bir milim bir şey ekle, bir milim bir şey ekle, orada dağılıyorlar. Birebir <laughs> yani defalarca bunu yaşadım. Hani bir tık dışına çıkamıyor. Sadece hani bir robot gibi, makine gibi aynen o dediği şekilde hani onun ya çok örnek var. Hani de, çok anlatabilirim ama e, bununla ilgili çok anlatmayacağım. Hani birçok deneyim, hani bunu düşünüyorum. Hani bunu böyle Türkiye'de yaşasam hani o sorun <laughs> o kadar rahat çözülür ki. Çünkü biz yine hala bence e, kalbimizle bağlantıda olan, hala bence bu kadar e, toplumsal olarak yaşadığımız sıkıntılara rağmen kalbimizin sesini duyabiliyoruz. Kalbimizin sesiyle o kadar bağlantımız kopmuş değil. Yani e, gerçek vicdanla vicdan pozunu arkadaşlar bu bunu ayırmak, hani gerçek ahlakla ahlak pozunu, gerçek merhametle, yani çünkü e, ayırmak zor. İlk bakışta hani mesela bir e, Avrupa ülkesine hani bir kere git, uzaktan baktığınızda wow müthiş, ama daha yakınına daha yakınına girdiğinizde ya da bu hani bir insan hayatınızda bir insan tanıştığınız birebir de olabilir, bir deneyimde yakına baktıkça aslında çok e, vicdan gibi görünen şeyin vicdan olmadığını, e, oradaki mekanik e, şeyi görebiliyorsunuz. Aslında çok mekanik bir şey var orada. Devam edeceğiz bir dakika. Nasıl oluyor da ben bir anneden şunu duymuştum mesela. Çocuğuyla ilgili bir, çocuğunun bir kötü alışkanlığı olan bir anneden şunu duymuştum. Çok fazla anneden duydum gerçi bunu. Şu söz: benim gibi bir annenin başına bunlar gelmemeliydi. Benim gibi bir annenin başına bu gelmemeliydi. Çocuk ne yaşıyor? Çocuk ne hissediyor? Çocuk neden o maddeye başladı? Çocuğun acısıyla alakalı alakası yok. Anne olarak annelik görevini, yani sadakati annelik görevine, annelik görevini yerine getiremediği için yaşadığı bir suçluluk var. Bu gerçek bir suçluluk değil. Gerçek bir acı da değil.
Çocuğuna baktığında aramızda kaç kişi, zorlu bir konuyu konuşacağız. O yüzden <laughs> arada bir boşluk verip bir yudum su içtim. Şimdi zor bir konuya geçiyoruz. Bu zorlu yani, bu ağır bir konu. Bir önceki videoda Tolstoy'un sözünden bahsetmiştim ya. Hani acı duyabiliyorsan canlısın, başkalarının acısını duyabiliyorsan insansın. Başkalarının acısını gerçekten hissetmenin birinci tek yolu, ilk, ilk ve tek yolu insanın kendi acısını hissetmesi. Diyebilirsiniz ki hissediyorum zaten, ben çok acı çekiyorum. Öyle değil. Gerçekten aynaya baktığınızda bir zamanlar olduğunuz çocuğun acısını hissetmekten, inkar edilmiş, reddedilmiş, hiç görülmemiş, o sıfır beş yaş arasında o hani gerçekliğinizin, hani o ailede kalabilmek, o ailede kabul edilmek için. Çünkü sevginin öğeleri nedir? Onaylanmak için, dikkate alınmak için, o ailede kabul edilmek için. Aslında hiç yapmak istemediğiniz şeyleri yapmak, hiç düşünmediğiniz şeyleri söylemek zorunda kalmadınız mı? Yani aslında hiç aynı fikirde olmadığınız halde aynı fikirdeymiş gibi mesela işte ablanızın, abinizin peşinde hiç gitmediniz mi? Ya da annenize itaat etmediniz mi? Bir zaman sonra şöyle oluyor. İlk başta hani bastırıyorsunuz, uzaklaşıyorsunuz. Bir zaman sonra hissetmiyorsunuz bile. Hani kalbinizden, hani bazıları kalbinden tamamen koparken bazıları hala iç sesiyle ince bir bağlantı halinde kalıyor. Bazıları çok şanslı onlar. sıfır beş yaş arasında oldukları gibi görülmüşler. Acı çektiğinde annesi bakmış, oturmuş, ay demiş, acıyor mu demiş, kalk oradan dememiş. Düşersen bir de benden dayak yersin dememiş. Acısı görülmüş. Ee, ödevini yetiştiremediğinde mesela çocuk işte ödevini yetiştiremedi. Ben sana demiştim yetiştiremezsin, cuma günü yap demiştim, yap bitir demiştim, yap kurtul demiştim. Öğretmen hani bir de böyle hani çocuk orada acı çekiyor, çocuğa yardım etmiyor, çocuk e, tüh yetiştiremedi, çocuk panik oldu, çocuk telaşe, hani hani böyle kaçımız aramızda anne olanlara soruyorum, böyle çocuğunun gözüne baktığında kızgınlıktan başka bir şey hissedebiliyor. Oh, sorumsuz çocuk ve dişlerini sıkı sıkı yap dediğimi yapmıyor, bu çocuktan olmayacak. Eğer çocuğunuza karşı bu kadar kızgınsanız, öfkeliyseniz, acımasızsanız zaten bilin ki siz de zamanında hani kendinize karşı da böyle acımasızsınız. Çünkü hani sizin de çaresizliğiniz görülmedi. Siz de acı çekiyordunuz ve kendi acınızla bağlantıyı kopardınız. Kendi acınızla. Ve bu tabii ki bu insanın kendi acısını görmesi, kendi bir zamanlar, bakın çok zor konular, acı veren konular. Hani burada dersiniz ki ben ha, bu insanın kendisini anlaması, fark etmesi, kabul etmesi, bir daha bir daha söylüyorum arkadaşlar. Ruh sağlığınız üzerine ya da insanın akıl sağlığı, ruh sağlığı işte ne, yani bu manevi yolculuk olarak düşünüyorum aslında ben bunu. Hani insanın kendine doğru yürümesi, derin kazması, bu hayatınızda böyle yarı zamanlı part time böyle bir şey değil. Bunu hayatınızın temeli olarak, yani hayatınızda Evet, ben kendimle bir iş olarak uğraşıyorum yani. Ben kendimle uğraşıyorum demeniz çok önemli. Niyet etmeniz. Hani Mavi Oda'nın ilk dersi niyet. Yani niyetli misiniz? Yani ben hani üç gün bunu, bu beş gün değil. Hani hayatınızda artık daha farklı bir kafa yapısıyla e, yaşamak hali. Yani günde en az bir saat kendinize zaman ayırmak. Düşünmek için sadece. Düşünmek için. Ve böyle dostlarınız varsa çok şanslısınız. Böyle konuşabileceğiniz, belki telefonlaşabileceğiniz ya da hani bu videolar üzerine tartışabileceğiniz gruplarınız varsa. İnsanın bir iç sesi var. Bir kalp sesi var arkadaşlar. Ve insanın insan kalbiyle de hareket eden bir varlık. Biz empati kurabiliyoruz. Kurabiliyoruz, kur, kurarsak. Ama kendine ihanet etmiş bir insan. Kendine ihanet etmiş dediğim şey şu. Aileye sadık, yani ailede kabul edilmek için. Hani düşünün. Ailenin dikkatini, çünkü dikkat çekmek istiyorsunuz ve e, olduğunuz gibi dikkat çekemiyorsunuz. Kale alınmak istiyorsunuz, ciddiye alınmak istiyorsunuz. Kendiniz olarak ciddiye alınmıyorsunuz. O zaman işte daha çok küçük yaşta sıfır beş yaş arasında insanın kendine ihaneti başlıyor. Kendinizi bastırıyorsunuz. Zamanla bastırdığınız şeyi unutuyorsunuz. Zamanla çok uzak bir hayal oluyor. Ta ki bunu nerede görüyorsunuz? Bu bastırdığınız, yok saydığınız şeyi aşk ilişkilerinde. Gıcık olduğunuz her şey. Sonra anne baba olduğunuzda çocuğunuza bakıp sinir olduğunuz her şey aslında bir zamanlar sizin özünüzde reddettiğiniz şeyler. O yüzden de bu kanalda psikoloji eğitimleri, bu bir psikoloji eğitim kanalı arkadaşlar. Ve e, sırayla bazen soruyorsunuz, yine burada bahsedeceğim. Mavi Oda'nın ne farkı var? Aynı özen, aynı emek ama orada sıralı bir eğitim var. Mavi Oda'ya kayıt olduğunuzda orada en başından başlayıp ya ben kendime bu yatırımı yapıyorum ya. Ben bu sene bakın yeni yılda, bunlar yeni yılın ilk videoları, iki bin yirmi ikinin vicdan oynatma listesi. Burada kendinize bir armağan da verebilirsiniz. Mavi Oda'ya biraz ara verdik. Evet biliyorum. Bekleyenler, eskiden üyeler, devam edeceğiz arkadaşlar. Çok güzel konularla orada da devam edeceğiz. Vicdan, eğer insan e, vicdanını aklıyla sınırlarsa o vicdan körelmeye mahkum. Ama insan kendi kalbinin sesini duymaya başlarsa ne yaşarsa yaşasın, ne kadar kötülük, ne kadar kalleşlik, ne kadar haksızlık, vicdanı körelmiyor. Bu kötü diyor, kötüye kötü diyor, iyiye iyi diyor ama vicdanı körelmiyor. Bir poz olarak. Şimdi burada şey sorabilirsiniz. Bunu da bir sonrakine bırakalım. Bu vicdan videolarını çok uzatmak istemiyorum çünkü. E, şu soru. Vicdanı olmayan insanı biz nasıl anlayacağız peki? Bu şimdi kendimizde böyle. Peki yani birisiyle tanıştık, hayatımızda birini almaya, yani biz vicdanı olmayan insanı nasıl anlarız? Ve çok vicdanlı, çünkü arkadaşlar çok vicdanlı gibi görünen ama sadakati dedim ya. Burasını toparlayıp ondan sonra oraya geçeyim arkadaşlar.
İnsanlık zemini insanın kalbiyle, yani insan kalbiyle bağlantıda olduğu ölçüde insan. İnsanı insan yapan şey baktığında karşısındaki insanın acısını görmek. Çocuğu aşıya giriyor. Anne diyor ki ay diyor ben, ay diyor babası sen gir diyor. Ben diyor, çok, çok etkileniyorum. Çocuk aşı olurken bakamıyorum diyor. Bakacaksın. Çocuğun acı çekerken bakacaksın ve o acıyı hissedeceksin. Hisset. Korkma, hiçbir şey olmaz. Bakın acısa da <laughs> şarkıda diyor acısa da öldürmez. Hiçbir şey olmaz. Ve sana insanlığını hatırlatır. Kalbinde onu hissedersin. Ama diyorum ya, insan kendi acısıyla bağlantısını kopardığında çocuğunun acısına şahit olma imkanı olmuyor. O zaman annelikte şuna dönüyor. Pedagogların işte bu doğru, bu yanlış, bu doğru, bu yanlış, bir sürü görevler, işte benim iyi bir annem olmam için yapmam gerekenler. Oysa ki yapılması gerekenlerden ziyade bir annenin çocuğu için yapabileceği en önemli şey kalbiyle bir zamanlar inkar edilen duygularıyla, bir zamanlar kendi annesi babası tarafından inkar edilen gerçekliğiyle bağlantı kurması. İnsan kendi kalbiyle bağlantı kurduğu zaman arkadaşlar bir tohum sokmuş oluyor adeta toprağa ve vicdan dediğin şey kalple beraber böyle kök salıyor. Vicdan giderek artıyor. Siz büyüdükçe, yaşlandıkça, yaş aldıkça daha vicdanlı. Yani kalbiyle bağlantı kur, bir kere kursanız o bağlantıyı, ondan sonra diyorum ya kimse onu sizden alamaz. İnsanlığınızı kimse sizden alamaz. O zaman hakikaten merhamet mi? Merhamet. O zaman hakikaten çok merhametli bir insan olursunuz. Ve e, bu kendi kalbiyle, yani kalp sesimizle bağlantı kurduğumuzda o giderek daha da güçlenir. Üstüne koyarsınız, böyle vicdan giderek köklenir. Ne yaşarsanız yaşayın asla sarsılmaz. Çünkü kök derinlere kök salıyorsunuz. Ama diyorum ya, kur, eğer insan görev insanı olduysa işte görevler, kurallar, akıl, o zaman vicdan azalıyor. Hatta giderek acımayacaksın bunlara <laughs> diye giderek vicdansız bir insana dönüşüyorsunuz. Hayatta acımam. Hiç, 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 hiç işim olmaz. Ah geç. Ve bunu da o zaman rasyonalize de ediyorsunuz. Çünkü ben ben oluyorum, çünkü ben sınırlarımı koruyorum, çünkü ben bunu, bunu rasyonalize etmek de kolay. Ee, bu çok zor bir konu. Burada bitiriyorum. Şeyi konuşacağız devamında. Gerçekten vicdanı olan insan olmayan insan ayrımını biz nasıl yapacağız? Bunu konuşacağız. Görüşmek üzere.